Ekonomi krizde, siyaset krizde, memleket krizde, eğitimde, sağlıkta, hukukta çöküş var. Geçinemeyen milyonlar ekmek, adalet ve özgürlük istiyor. AKP-MHP iktidarı sorumlusu olduğu siyasal ve ekonomik krizin bedelini topluma fatura ediyor. Her geçen gün daha da derinleşen krizler cenderesinden çıkış için bu gidişata hayır diyen tüm kesimlere karşı zam, zulüm, baskı, şiddet politikalarıyla güç göstererek, tehdit ederek, zor kullanarak bu politikaların yansıması ülkemizde ve dünyada savaşa yol açmaktadır. Bunun en açık göstergesi bugün Ukrayna'da yaşanmaktadır. İşçi ve emekçiler hakları gasp edilip güvencesizleştiriliyor. İnsanlarımız donarak ölüyor. Gençlerimiz intihara itiliyor. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede geri çekilerek kadına yönelik erkek şiddetinin önü açılıyor. Çocuklar istismara maruz bırakılıyorlar. Göçmen ve mülteciler ırkçılık, milliyetçilik ve şovenizm körüklenerek hedef gösteriliyorlar. Doğamız talan ediliyor. Halklar ve inançlar kimlikleri, dilleri, kültürleri ve inançları dolayısıyla asimilasyona uğruyor. Alevilerin bu ülkede maruz kaldığı zulmün fotoğrafı misali devlet temsilcileri inançların kutsalına saldırarak silahla fotoğraf vermekten geri durmuyor. Alevilerin inanç merkezleri olan cemevleri ibadethane olarak değil, ticarethane ve konut statüsü kapsamında tutulup Alevi inancına yönelik asimilasyon ve ayrımcılık politikalarına her gün bir yenisi ekleniyor. Yaşadığımız çağda evrensel değerlerle kuşatılıp bilim yuvaları haline getirilmesi gereken okullarımız ise bütünüyle gerici bir kuşatma altında. Eğitimin amacı bireyin kendi yeteneklerini keşfedip bunu geliştirmesini sağlayıp düşünmeyi, sorgulamayı öğretmek, kendine güvenen bireyler yetiştirmektir. Fakat bugün eğitim kurumu tamamen tarikatlara, cemaatlere, Diyanet İşleri Başkanlığı'na teslim edilerek dindar ve kindar bir nesil yetiştirmenin merkezi haline getirilmiştir. Biz bu ülkede vergilerimiz siz şeriata yatırım yapın ve çocuklarımızın geleceğini çalın diye vermiyoruz. 1950'lerden itibaren okullarda seçmeli olarak uygulanan din dersleri ABD destekli 12 Eylül faşist darbesinin şefleri tarafından hazırlanan 1982 Anayasası ile zorunlu hale getirildi. Darbe sonrası kurulan sağ iktidarlar tekçi, asimilasyoncu, inkarcı, cinsiyetçi eğitim sistemi inşa edip bunun üzerinden yükseldiler. Yine tarikatçı vakıfların isteğiyle seçmeli dersler adı altında 4 tane daha dinsel içerikli ders müfredatta zorunlu hale getirildi.
Hükümet bununla da yetinmedi. 1-3 Aralık 2021'de Milli Eğitim Şura toplantısında 4-6 yaşındaki anaokulu çocuklarına da din dersi verilmesi tavsiye edildi. Biz biliyoruz, karşı çıkmazsak bu sadece tavsiye kararı olarak kalmayıp 3 Mart'ta Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kesinleşmiş olarak karşımıza çıkacak. Zorunlu din dersi başta Alevi çocuklar olmak üzere farklı inançtaki çocuklar için bir zulüm haline gelmiştir. Tekçi, ayrımcı, dayatmacı uygulamalar laiklik ve eşitlik ilkesinin ihlalidir. Aynı zamanda kamu eğitimi adı altında İslamcı dinciliğin yani şeriatçılığın devlet eliyle örgütlenmesidir. Bu dersler toplumda inanç eksenli ayrımcılıkları yeniden üretirken mevcut medeni hukukun ve ceza hukukunun da altına oymaktadır. Bu durum toplumsal çoğulculuğu, halkların ve inançların bir arada barış içerisinde yaşamasını güçleştirmektedir. Devletin görevi her türlü inanca, inananlar ve inanmayanlara karşı aynı mesafede durmak, çok dilli, çok inançlı ve çok kültürlü olan coğrafyamızda her toplumun ihtiyacına yönelik eğitimi ulaşılabilir hale getirmektir. Bu bağlamda eğitimin amacı tüm eşitsizlikleri ortadan kaldırarak inanç ve vicdan özgürlüğünü güvence altına almaktır. Eğitim ile ilgili kararlar, bilim insanları ve pedagogların öncülüğünde toplumun sosyolojik yapısında dikkate alarak oluşan bağımsız kurullarca alınmalıdır. Laiklik sadece din ve devlet işlerinin ayrılması değil, insan onurunu, tüm hak ve özgürlükleri korumanın çoğulcu demokrasinin ön koşuludur. Tekçi, cinsiyetçi, ötekileştirici, laik olmayan, bilimden uzak ve asimilasyoncu eğitime hayır. Gücümüz birliğimizde. Susmuyoruz, sessiz ya da seyirci kalmıyoruz. AİHM kararları derhal uygulansın ve zorunlu din dersleri kaldırılsın. Okul öncesinde din dersi dayatmasını kabul etmiyoruz. Laik bir ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir kurum olmamalıdır.
Bugün biz hala cemevleri bizim ibadetimizdir diye sokaklara çıkıyorsak, hala ana dilinde eğitimi terennüm ediyor isek, bugün hala bütün ama bütün şeriatçı örgütler ülkemizin orasında burasında daha düne kadar bombalar patlatıyorlar idi ise ve bugün hala bir örümcek ağı gibi şeriatçılar ve şeriatçı vakıflar, dernekler, cemaatler ülkemizi sarmış ise bütün bunların bir nedeni vardır, bir başlangıç noktası vardır.
O da arkadaşlar 12 Eylül'dür. 12 Eylül Kenan Evren getirdi anayasaya bu da maddeyi koydu. Zorunlu din derslerini o mecbur kıldı. AKP o gün ana rahmine düştü. Peki 12 Eylül'ü yaratan kimdi? 12 Mart'ı yaratan kimdi? Hiç kuşkusuz ki Amerikan emperyalizmiydi. NATO idi. Bugün NATO yine sahnede. Dünyanın neresinde kan akıyorsa NATO oradadır. Neresinde bir darbe varsa NATO oradadır. Bugün de işte Ukrayna'da. Orada boy gösteriyor. Ve elbette savaş kötüdür. Elbette savaş yıkıcıdır. Elbette kadınlar ve çocuklar ölür. Savaşı reddediyoruz elbette. Ama savaşı reddederken, Rusya'yı kınarken, iyi kınayın, iyi diyorsunuz. Ama ya, ne işin vardı senin Körfez'de ey Amerika? Ne işin vardı senin Suriye'de ey Amerika? Diye sormayacak mıyız? Bizimkilere sormayacak mıyız bunu? Senin ne işin vardı Suriye'de? Çocukları niye katlettin diye sormayacak mıyız? Arkadaşlar, öncelikle bu etkinliği düzenleyen bütün kurumlarımızı sevgiyle, saygıyla yad ediyorum, kutluyorum ve kutsuyorum. Aleviler bir oldukları müddetçe, beraber oldukları müddetçe, hak talebi peşinde koşan, eşit yurttaşlık talebi peşinde koşan, şu adları anılan bütün hak arayanlarla birlikte olduğumuz müddetçe bizden onlara fayda yok, ekmek de yok, seçmen de yok. Pir Sultan'ın evlatlarıyız biz. Haram yemeyiz, onun bayrağını, onun sesini, onun sözünü sonuna kadar terennüm etmeye, bu bayraklar oralarda dalgalanmaya and içtik bir kere. Sağ olun, teşekkür ediyorum.